Ayaz ne yapıyorsun anneciğim? <laughs> Şekerine bakabilir miyim yakından? Ay ne kadar güzel bir rengi var. Pembe pembe çok tatlı.
Evet. Hem de tatlı.
Neli bu? Çilekli mi acaba?
Çilekli.
Hmm, düdüğü de var. Öttür bakayım.
Hmm.
<laughs> Hadi öttür bakayım. Ne bu? Polis gibi oldun. Bizim böyle bir deprem düdüğümüz vardı. O nerede?
Nerede?
Nerede o?
Nerede bilmiyorum ki? Ben bilmiyorum.
Aa o ne? O ne? Pepeli bir şey var orada. Ne bu? Ha evet. Üç boyutlu resim. Pepe ve Şila.
Hı hı.
Bunu sana kim verdi? Kim verdi sana?
Sana.
Aa, hediye mi ettiler sana? Aa, çok iyiymiş anneciğim. Teşekkür ettin mi?
Evet.
Ne yapıyorsun tabletinde şu anda? Ha? Video mu izliyorsun?
Bu arada iki.
Hmm, evet. Ayaz çok seviyorsun sen bunları.
Evet.
Ayaz bir şey diyeceğim sana.
Anne şimdi mikroplar çıkacak, öldürecekler şeyi.
Mikroplar mı? Ayaz, mikroplarla nasıl savaşabiliriz?
Su tabancasıyla savaşılıyor.
Hmm, su tabancası. Kısmen mantıklı ama böyle bence ellerimizi yıkamalıyız, değil mi? Dişlerimizi fırçalamalıyız. Başka ne yapmalıyız? <laughs> Ne yapmalıyız?
Yapmayız.
<laughs>
Anne hemen kırılıyor bu.
Evet, kırılıyor. Çünkü eriyen şeker yapmışlar.
Anne şimdi what is it? Hmm, bak.
<laughs> Evet, çok güzel anneciğim. Canım oğlum.
Şakacıktan şey yapıyorlar.
Ya dur bir dakika. Bir dakika şunu bir durduralım. Bu ne? Wow. Spider-Man'i sen biliyorsun. Sen çok zevklisin. Güzel.